Efendim merhabalar. Gazze hadisesine paralel olarak bugün Türkiye'de iki önemli karar alındı. Bu iki önemli kararın ne anlama geldiğini benim anlayabildiğim zaviyeden sizlere anlatmaya çalışacağım. Birincisi, iddialara göre Erdoğan Hamas'ın liderlerini Türkiye'yi terk etmesini emrettiğini söylemiş. Bu önemli bir veri. İkincisi, bununla aynı gün Erdoğan İsveç'in NATO'ya girebilmesi için protokolleri imzalayıp meclise göndermiş. Yani Türkiye şu mesajı vermeye çalışıyor. Gazze konusunda kendi kitlesini diri tutabilmek için sosyal medyadan İslamcı söylemleri paylaşırken reel politikte Batı yanlısı küresel sermayeye entegre olabilecek şekilde yurtta sulh, cihanda sulh çizgisinde bir dış politikayı nasıl kurgulayıp yürürlüğe sokabilirim? Arap çatışmalarıyla arama ne kadar mesafe koyabilirim? Orta Doğu çatışmalarının göbeğine girmeden olaya güçlü bir devlet, bölgesel bir güç gibi nasıl yaklaşabilirim konularında adım atmaya çalışıyor. Tüm bunların birkaç tane altı çizilmesi gereken detayı var. Benim başından beri ısrarla dikkatlerinizi çekmeye çalıştığım bu yeni soğuk savaşta saflar belirlenecek ve bu çatışmalar sadece bölgesel çatışmalar değil, başlatılmış yeni soğuk savaşın vekalet savaşlarını izliyor olabiliriz öngörüsünde bulunmuştum. Erdoğan'ın bugün attığı adımların Türk dış politika ve Türkiye için ne anlama geldiğini, Erdoğan'ın yakın gelecekten hangi dersleri çıkarttığını, kendisine yanlış yolda gidiyorsun, Arap uyanışlarını bir çıkmaza sokacaksın, buralardan bir demokrasi çıkmayacak, Türkiye milyonlarca göçmene zorunlu ev sahipliği yapmak zorunda kalacak diyen insanları susturduktan sonra nasıl o çizgiye geldiğini özetliyorum. Suriye Savaşı başladıktan çok kısa bir süre sonra, savaş başladığı ilk haftalarda ben de yanlış okumalar yaptım ama çok kısa bir süre sonra iki hususta Erdoğan hükümetinin dikkatini çekmeye çalıştım. Birincisi, bu Arap uyanışlarını bir demokrasi hareketi olarak görün. İhvan-ı Müslim'in hareketi üstünden oralarda AKP şubeleri açıp neo-Osmanlıcılık yapmayın. Tüm devrimleri çöpe atacaksınız. Nitekim öyle oldu. Yani bir sünni dayanışma üstünden kurulacak İslamcı cumhuriyetlere mani olabilmek için küresel eksendeki güçler kısmen daha seküler Esad gibi ama kendi çizgilerine en azından Sünni İslamcılardan daha yakın duran otoriter rejimlere karşı savaşmadılar.
Öyle çok ciddi bir direnişte göstermediler. Erdoğan'ın göremediği şey şuydu. Bunu söylediğimde bana saldırmıştı o dönemdeki SETA Vakfı çalışanları. Şunu demiştim: Arap uyanışlarını çıkmaza sokuyorsunuz. Mısır'da vuku bulan darbenin müsebbiplerinden biri sizsiniz. İslamcılara ve İslamcılığa yatırım yapana kadar başta Mısır olmak üzere liberal demokrat bir adayı destekleyip bu geçiş sürecinde demokrasinin inşa edilebilmesi için doğru yerde durmuş olsaydınız tüm bunlar olmayacaktı dediğimde şöyle demişlerdi: Savaş Genç'e bakın, Mısır'daki darbeden bile bizi sorumlu tut. Yani oradaki derinlikli analizi anlayamayacak kadar kör olanların bugün geldiği noktayı ibretle izliyoruz. İkinci uyardığım konu da şuydu. IŞİD kelle alıyor, kafa kesiyor, tecavüz ediyor. Buradaki ÖSO'ya verdiğiniz, Özgür Suriye Ordusu denilen adamlara verdiğiniz desteği Kuzey Suriye'deki Kürtlere de verin. O insanların da kendilerini koruyabilecek desteği, stratejik desteği, silahlı desteği sağlayın. Hatta geçin başlarına işte eğitim verin. Doğa boşluk kabul etmez. Bu bölge öyle ya da böyle IŞİD'e karşı kendini savunacak, onurlu her Kürdün yapması gerekeni Kuzey Suriye'de yaşayan Kürtler yaptı. Bir araya gelerek namuslarını koruyabilmek için IŞİD'le çarpıştılar. Türkiye onlara zamanında sahip çıkmadığı için geldi PKK oraya yerleşti, örgütlenmelerini sağladı ve küresel destek aldı. Milli ordulara verilen ağır silahlar verildi YPG'ye, IŞİD'e karşı zafer elde edebilmesi için. Türkiye'nin üstünden gitti silahların büyük bir kısmı. Şimdi orayı burayı bombalayıp durumu kotarmaya çalışırsın. Bu iki noktayı görmemekte ısrar ettiler. Halbuki o kadar basit ki oradaki Kürtlere sahip çıkılabilmiş olsa kendi içindeki Kürt sorununun çözümüne öyle bir hizmet etmiş olacaktın ki, o kadar büyük bir kardeşliğe vesile olacaktın, o kadar büyük bir iş yapmış olacaktın ki anlatamam. Bunları duyuramadık, bunları yeterince üst perdeden dillendiremedik ama şimdi gelinen noktaya bir bakalım. Gelinen nokta ne? Gelinen nokta şu. Gerçekten de Gazze'deki Hamas'ın saldırısının arkasında Rus istihbaratının desteği ve İran'ın işte silah ya da maddi desteği olabilir. Benim en büyük şüphem bu istikamette. Bu konuda en ufak bir bilgim yok. Neden bundan şüpheleniyorum? Bunu size anlatmaya çalıştım önceki yayınlarda. Suudi Arabistan'la İsrail'in normalleşme sürecinin dinamitlenmesi gerekiyordu ve Ukrayna Savaşı'nın perdelenmesi gerekiyordu. Tüm objektifler şimdi Gazze'ye çevrildi ve Orta Doğu'da neo-Osmanlıcılık yapan, Orta Doğu'da bir fetih hareketiymiş gibi hareket eden, şimdi bu bilgiye dayalı. Yani o zaman kontakta olduğum Erdoğan'ın danışmanlarının ağzından bu bir lütuf, kader kırmızı bir halıyla tekrar Osmanlı'yı kurma şansını bize lütfetti. Allah bu kapıları açtı. Biz iktidardayken Arap uyanışının olması bunun en büyük delilidir gibi böyle mistik söylemle geziyorlardı ortalıkta. Şimdi bugün gelinen noktaya bakıyoruz. Erdoğan bence bu savaşı gördü. Yani yeni soğuk savaşı gördü ve normal şartlar altında Şangay koridorlarında gezen, Putin'le kol kola gezen, otokratik rejimlerin içine girip bizi de buraya alın diye caka satan Erdoğan iddiaya göre, henüz haberi doğrulatacak kadar vaktim yoktu. Detaylı bir şekilde bakamadan bu çekimi yapıyorum ama Hamas lideri Haniye'nin ve diğer Hamas önde gelenlerinin Türkiye'yi terk etmesi emrini verdiği haberleri düştü sosyal medyaya. Bu şu anlama geliyor. Erdoğan bir tane çıkış yolu var. İktisadi olarak başarı elde etmek zorunda. Körfez'den beklediği parayı bulamadı. Farklı noktalardan para tedarik etmeye çalışıyor ama Türkiye'nin risk primi çok yüksek olduğu için ve borca battığı için yeni borçlanmaları zaten döndürecek bir iktisadi gücü yok. Yapması gereken geriye tek bir şey kaldı. Ucuz kredi karşılığında Batı Paktı'nda saf tutmak. Yani stratejik olarak değil, inandığı için değil, demokrasi liginde oynama gayreti olduğu için değil, iktisadi olarak çöktüğü için ve yeni soğuk savaşın Türkiye'nin başına hangi belaları açabileceğini gördüğü için saf tutmak zorunda kaldı. Ve İsveç'in NATO üyeliğini imzalayıp derhal meclise gönderdi. Yani şu mesajı verdi. Ben klasik bir NATO ülkesiyim. Sizin yanınızda saf tutuyorum. Kendi İslamcı tabanımı yatırıp kaldıracak güçte zaten medyam var. Onlara ne desem onlar onu satın alacak. Benim söyleyemediklerimi de Bahçeli'ye söyletirim, başkalarına söyletirim. Hiçbir bağlayıcı hükmü olmayan aktörlere söyletirim. O kitleyi elimde tutmaya devam ederim. Bir de o kadar kolay ki o kitleyi elinde tutmak. Onun için şu anda reel politik, yani ekonomide gerçekleri kabul edip ortodoksi iktisadi hamleleri kabul ettikten sonra dış politikada da dünya gerçeklerini görüp realizme doğru yelken açmış olan yeni soğuk savaşın istikametini görüp bir yerde saf tutma kararı aldığını görüyorum.
Şimdi Erdoğan'a kızabilirsiniz ki benim ne kadar Erdoğan'ı eleştiren biri olduğumu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. İşte bu reel politiği okuması ve çıkarları için oyun kurabiliyor olması, dün kardeşim dediğini kapının önüne koyup dün düşmanım bunlar Kur'an yakıyor yani bir kafir demediğini bıraktığı adamların koluna girmesini Erdoğan'dan daha iyi bilen bir lider olmadığı için 20 küsür senedir Türkiye gibi çok çetin bir ülkeyi yönetmeyi biliyor. Keşke en başından itibaren Avrupa Birliği istikametinden hiç ayrılmasalardı. Keşke Arap uyanışlarını demokrasi ekseni üstünden okumasını bilselerdi. Keşkeler listesi o kadar uzun ki, ama tüm bunları görmedikleri gibi tüm bunları göremediklerini de görebilmiş değiller. Sadece kıskıvrak yakalandıkları ve köşeye sıkıştıkları için kendi çıkarları için kendi iktidarlarını uzatabilme oyununu tekrar kurgulayabilmek için hamleler yapıyorlar. Evet, istikamet bu yolda. Türkiye'nin dış politikası dalga geçilen, monşer monşer diye dalga geçilen aktörlerin dış politikasına gelip demir attı. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.